Selam. Hangi elemente ihtiyacın var? Pratik bir şekilde bakalım ister misin? Eğer deniz görmek, akan ve suyun yanında olmak, suyla ilgilenmek seni rahatlatıyorsa su elementine ihtiyacın olabilir. Aynı zamanda duygularını çok yoğun yaşıyorsan suyla ilgilenmeni tavsiye ederim. Eğer hırsın yoksa, bir şeyleri yarım bırakıyorsan, başlatıyorsun ama yarım bırakıyorsan ateş elementini tavsiye ederim. Ve eğer zaten sende bu element eksikse bir ateşe bakmak, mum yakmak hoşuna gidiyordur. Bunun dışında eğer hava elementine ihtiyacın varsa bir rüzgar esintisi senin hoşuna gidiyordur. Aynı zamanda yine yürü, dolaş, o havayı tat. Eğer zihnin çok havalarda dolanıyorsa bu seni yoruyor olabilir. Bunun dışında eğer ormana gitmek seni rahatlatıyorsa bu da toprak elementinle alakalıdır. Buna ihtiyacın olabilir. Toprak elementini aynı zamanda sabırsızsan, zamana güvenmiyorsan ya da kendini bir yere ait hissetmiyorsan orman yürüyüşlerini tavsiye ederim sana. Görüşürüz.